Bitcoin tarafında 20 günlük hareketli ortalamanın üzerine kendimizi atmıştık. 97.095 hedefini bekliyorduk. Gelen kötü haberlerle birlikte Bitcoin yeniden 94.225'e çizdiğimiz direnç kanalında buraya mıknatıs gibi yapıştı. Buradaki tepesini oluşturdu. İkili tepe yaptı farkındaysanız. İkili tepe sonrası geri çekilmeye başladı şu an itibariyle. Yükselişin devamının gerçekleşmesi için market yapıcının 88.000 dolardaki temizliği alıp belki de 83'e kadar bastırıp burayı da temizleyip ikili dip yapıp bir yukarı hareketi başlatma olasılığının olduğunu düşünüyorum. Eğer dönüş sinyali gelecekse. Haftalıkta sinyal kötü değildi ama günlük tarafta gelen haberlerle birlikte sinyal bozuldu ve kar satışları piyasada daha sert bir şekilde hakim şu anda. Tabi burada long pozisyonlar da gelmeye başladı artık 48 saatte. Bunu kullanabiliriz artık 99.47'yi. 48 saat ilk temizlik diyelim. Şimdi bu temizlik arasında izleyeceğiz. Yani bu iş hala da kurumsal tarafından tam sahiplenememiş. Hala borsaların elinde çok güçlü bir hacim var ve doğal olarak ellerindeki bu imkanı vadeli pozisyonlarda ısı haritalarını patlatabilmek adına botlarla birlikte kullanıyorlar. Olabildiği kadar volatil bir piyasa haline getirdiler. Bu şekilde bir yatay güzel bir yükselen trendimiz oldu. Bu trend içerisinde en yakın temizlik yapacakları yer 88.073. 88.073'ü de yapıp trendi aşağıya doğru kırıyorsa 86 destek testi beklenir. 86'nın kaybı 83'teki temizliğin anlamına gelir. Ve 83 temizliğiyle birlikte biz de burada 80 bandını bir kere daha testini bekleriz. Deriz ki ikili dip getirdiler. Döndü döndü dönmedi geçmiş olsun der. Harita kodumuzdaki senaryoyu beklemeye başlarız. Trend kırılırsa ne bekliyorum? Trend kırılmazsa ne bekliyorumu çok net bir şekilde anlatabildiğimi düşünüyorum.